Hangi rızkı kim yiyecek üstünde yazılı. Her bir lokmasına, her bir zerresine kadar yazılı. Yani bazen böyle nimet umumi gönderilir. İnsan zanneder ki hani bana has değil. O umumi iltifatta aslında hususi bir ikram ve ziyafet de var. Bütün insanlık olmasa, sadece sen olsan, Cenab-ı Hak sadece seni yaşatsa yine bu mekanizma lazım. Yani yine bu güneş lazım, yine bu ay lazım, yine bu su, yine bu hava, yine bu toprak lazım. Bahar bir vagondur, hazineyi gayipten gönderiliyor. O vagon geliyor ama umumi gibi görünse de o vagon, her bir insan bunu diyebilir ki o vagon benim için geldi. Yani o elma bana gönderildi. Çünkü her rızkın üzerinde adrese teslim isim var. Mesela düşün ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç dönüşü düşün. Sen de o dönemde yaşıyorsun. Miraç dönüşü geldi. Böyle salkım üzüm. Dedi ki Cenab-ı Hak bunu sana hediye olarak gönderdi. Mesela nasıl etkileniriz değil mi ondan? Nasıl böyle bir hoşumuza gider? O üzümü yiyebilir miyiz? Mümkün değil, yiyemez. İmkanın olsa, gücün yetse onu muhafaza etmek adına artık mumyalar mısın, ilaçlar mısın? Niye doğrudan doğruya sana gelmiş. Emin olun ki şu baharda, işte şu yazda, şu sofralarda önümüze gelen ne kadar nimetler varsa o Miraç'tan gelen üzümden hiçbir farkı yok. Doğrudan doğruya onu bize gönderen kimdir? Allah'tır.